Çok yoruldum ya.
Vallahi ben de. Bu sıcaklarda çalışmak hiç çekilmiyor.
Evet öyle. Şimdi kızgın kumlardan serin sulara atlamak vardı ya. Şöyle cos diye.
Hiç heveslenme. Size bu yaz tatil yapmak çok zor.
Doğru söylüyorsun, bebek var. Öyle kafamıza göre bir tatil yapamayacağız. Dur bakalım bir arayıp soralım bizim kız ne yapıyormuş?
Nasıl gidiyor çocuklar?
İdare eder baba.
Çok sıcak değil mi?
Evet öyle. Yani bir de şu klimalar çalışsaydı çok iyi olacaktı.
Ya yarın tamir edeceklermiş.
Ya mühim olan bugün baba ya.
Bakın ne diyeceğim. Bugün toplantı falan yok. İsterseniz gidip başka bir yerde çalışalım.
Aa, evet çok iyi olur.
Ha, mesela bizim eve gidelim. Bizim ev serin.
Bizim evde serin, bize de gidebiliriz.
Yavuzlara gidelim. Ben de bu arada bahaneyle torunumu görürüm.
Tamam hadi çıkalım o zaman.
Ben bir toparlanayım çıkarız. Aşağıda buluşuruz.
Tamam.
Tamam baba.
Şimdi ne yapıyorsun?
Gökyüzüne bakıyorum.
Niye gökyüzüne bakıyorsun?
Çünkü annem beni orada arar da ondan.
Sen de mi oyuna kaçtığın zaman gökyüzüne gidiyorsun?
Evet, yoksa sen de mi?
Unuttun mu? Ben de periyim. Ay, bu arada görebildin mi teyzemi?
Hayır, hiçbir şey göremiyorum.
Çilek! Çilek! Kızım neredesin? Ah, affedersiniz. Burada şu boylarda kızıl saçlı bir kız çocuğu gördünüz mü?
Hayır, buralarda hiç çocuk görmedik.
Peki, teşekkür ederim. Hay aksi Çilek! Ay, nereye gitti bu anlamıyorum ki.
Toprak! Toprak! Ah, merhaba. Buralarda zenci bir peri bebek gördünüz mü?
Hayır, görmedik.
Uf, peki, teşekkür ederim. Toprak! Toprak!
Enteresan. Bu da deminki peri gibi çocuğunu kaybetti herhalde.
Herhalde.
Zaten siz söylemiştiniz Kendal Bey, o listeleri mutlaka hazırlamamız lazım.
Evet, onlar daha önceden belliydi. Aslında bir daha tekrar şeylere bakmak lazım. Yurt dışından gelen liste.
Ben bakarım, merak etmeyin.
Yavaş olun, kayınvalide uyuyor.
Peki gelinle torun nerede?
Annem uyuyunca dolaşmaya çıktılar herhalde. <laughs> Babacığım siz geçin oturun, biz çalışmaya başlayalım.
Yavuz ben sana demedim mi? Kayınvalidem yaşlandı. Öyle torun morun bakamaz. <laughs>
Şşt, gülmeyin, gülmeyin. Yaşlanınca sizi de göreceğiz.
Çilek! Çilek!
Toprak! Toprak!
Eda? Eda!
Betüş?
Bulamadın mı?
Bulamadım, sen?
Hayır, ben de bulamadım.
İkisi birden nereye kaybolmuş olabilirler ki?
Acaba beraberler mi?
Olur mu olur.
Ay bak, biz en iyisi Perihan teyzeden yardım isteyelim. Onun gücüyle sihirli aynadan bakalım neredeler.
Tamam, hadi hemen şatoya gidelim.
Hadi.
Of, giden gelmiyor, acep ne iştir? Yolu çemendir, gülü dikendir.
Merhaba baba.
Aha, gidenler geldi. Torunlar nerede?
Baba sorma, ikisini de bulamadık.
Eyvah, ne yapacağız şimdi? Ya başlarına bir şey gelirse, ya kötü niyetli birilerine denk gelirlerse, ya cadıların eline düşerlerse?
Dur bir dakika babacığım, biraz sakin olmamız lazım. Telaşlanmayalım öyle hemen. Sonuçta bunların ikisi de peri.
Aa, doğru ya. Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Perihan teyzeyi çağıracağız.
Evet, bize en iyi onun yardım edebileceğini düşündük.
Çağırın, çağırın da o periliçeyle toplantıya gitmişti. Toplantı bitmiş midir, sizi duyar mı, onu bilemiyorum ben.
Ne bileyim, bir deneyelim işte, hadi. Perihan teyze!
Perihan teyze!
Perihan teyze!
Perihan teyze! Perihan teyze!
I feel good. Da ba da ba da ba da. Efendim?
Perihan teyze?
Perihan teyze?
Aman Allah'ım.
Bu sen misin?
Ne oldu sana?
Anlatacağım, anlatacağım. Ama önce siz söyleyin. Niye çağırdınız beni buraya?
Perihan teyze yardımın gerekiyor.
Sihirli aynadan kızlarımızın nerede olduğunu bulabilir miyiz?
Kızlarınızın mı?
Hı hı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.